Kaptan Gayrimenkul'le sizler için neredeyiz? Balıkesir Edremit Atatürk Mahallesi'ndeyiz. Bağlıca Apartmanı'ndayız. 5 numaralı 2+2 dairemizin önündeyiz arkadaşlar. Şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum. Burada bir odamız var bakın. Normalde başka bir müteahhit olsa bu odayı da daireleri içerisine katar. Kendisi kullanırdı. Bu müteahhitimiz bu 5 dairenin çocuk arabalarını, bisikletlerini koyabileceği bir ardiye gibi bir yer yapmış arkadaşlar. Bu 5 dairenin bebek arabalarınızı, bisikletlerinizi koyabileceğiniz bir odası var. 5 numaralı dairemizdeyiz. Gördüğünüz gibi saatimiz burada iç tesisatına kadar çekilmiş. 2+2 arkadaşlar. Dubleks bir dairemizin önündeyiz. Gördüğünüz gibi burada bir dolabımız var. Burada bir ayakkabılığımız var. Ve buradan içeri giriyoruz arkadaşlar. Şöyle kapıdan içeri girince önümüzde bir hol var ve alt kata iniyor arkadaşlar. Şimdi burada ortak kullanım bir banyo tuvalet var. Görüyorsunuz. Banyo tuvaletimiz gayet büyük. Şöyle çamaşır makinesi koyma yeri, havluluk, kıyafet koyma yeri, her şey tasarlanmış. Ve arkadaşlar şimdi her şey hazır. Şöyle de her zaman gösteriyorum. Yeni teknolojik bunlar hazır. Hemen banyo yapabilirsiniz. Mahremiyete önem verilmiş. Buzlu bir cam takılmış. Bütün apartmanlar bu şekilde arkadaşlar. Ve gayet büyük, ferah bir alana sahip. Gayet hacimli bir duş alanı var. Gördüğünüz gibi hemen demiştim kullanabilirsiniz. Hazır arkadaşlar. Böyle bir banyomuz var ki bu evde bir bu, bunda altında iki tane bu şekilde banyo tuvaletimiz var. Şimdi buraya geliyoruz. Burada mutfağımız var arkadaşlar. Mutfağımız gördüğünüz gibi hazır. Ankastre set Beko'nun gördüğünüz gibi doğalgaz bağlantılarına kadar yapılmış. Burada yapmanız gereken tek şey aboneyi üstünüze almak ve direkt doğalgazın açılmasıyla kullanmaya başlamak. Şimdi burada arkadaşlar bakın 35 metrekare, 40 metrekare civarında, 30-35 metrekare civarında bir balkonumuz var. Evet, balkonumuza çıktığınız zaman Kaptan Gayrimenkul brandamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir balkonumuz var. Her şeyiyle hazır. Sağ tarafımızda denize kadar gözüküyor arkadaşlar şu an. Kameraman arkadaşımız size şöyle bir göstersin. Her şeyiyle hazır. Evet. Gördüğünüz gibi doğalgaz tesisatımız çekili. Buraya bir tek kombi takılacak. Bağlantısı yapılacak arkadaşlar. Hemen kullanmaya başlayacaksınız. Onun haricinde 1 gram masrafımız yok. Ampullerine kadar takılı bir ev arkadaşlar. Panjurlarımız burada yarım açık. İçerisi o yüzden biraz karanlık. Ama açtığımızda ve hava şu an dikkat ediyorsunuz hava kapalı. Aydınlık bir zaman olduğunda çok ışıl ışıl bir dairemiz.
Evet, şimdi buradan mutfağımızdan geldiniz. Ortak kullanım bir banyo tuvaletimiz var. Onu gördünüz. Şimdi burada salonumuza kaçıyorum arkadaşlar. Kameraman arkadaşım da beni evin içinde koştursun azıcık. Evet, şöyle geliyorum. Gördüğünüz gibi burası salonumuz. Demin ki balkonumuza çıkan bir, burada gördüğünüz gibi büyük bir penceresi var. Kapısı var. Penceremiz aynı zamanda ön cepheye de bakıyor burada da, ama panjurlarımız kapalı olduğu için biraz karanlık. Her şeyimiz de hazır. Ampullerimize kadar takılı arkadaşlar. Şimdi buradan geldiğimde arkadaşlar, evet, burada bir odamız daha var üstte. Üstte bunun gibi bakın bir de balkonu var. Bir oda burada var arkadaşlar. Balkonlu bir tane salon var. Bir mutfak, bir ortak kullanım, banyo, tuvalet var üst katta. Şimdi hep beraber alt kata iniyoruz. Burada görüyorsunuz merdiven aydınlatmaları var. Koridor aydınlatmaları var. Elektriklerimiz açık olsaydı onlar da hepsi yanıyor olacaktı arkadaşlar. Ki daha önce ben geldiğimde yanıyordu. Sadece şu an kaçak elektrik olmasın diye müteahhitimiz çok hassas. Evet, burada demin bir üst katta gördüğünüz gibi balkonlu arkadaşlar bir odamız var. Bir üst katta gördüğümüzde birebir aynı. Şimdi buradan çıktığımızda devam ediyoruz. Merdivenimizi gördünüz. Burada demin göstermiştim arkadaşlar. Birebir yukarıdakinin aynısı, sadece birazcık şekli farklı. Gayet de kullanışlı bir banyo tuvalet yapmışlar. Ben her girdiğimde şunu açıp kapıyorum. Sizlere gösteriyorum. Gayet ferah, gayet temiz. Bakın hemen kullanabileceğiniz hazır arkadaşlar bir banyo tuvalet daha burada var. Bunun aynısı ve bir tık daha, daha büyük yukarıda da görmüştük. Şimdi buraya geldiğimizde burada olaylar birazcık daha değişiyor arkadaşlar. Demin yukarıda gördüğümüz salon ayrı mutfaktı. Burada da Amerikan mutfak, açık mutfak bir salon var. Ve arkadaşlar bunun arkasında demin üst katta görmüş olduğunuz balkonun birebir aynısı var. Ve hala yerden yaklaşık 1,5-2 metre yukarıdayız. Evet, burada gördüğünüz gibi 5 numaralı dairemiz bu şekilde arkadaşlar. Açık mutfak bir salon var burada. Bir oda burada var. Bir de açık mutfak salon, bir ortak kullanım banyo tuvalet burada var. Üst katta da bir salon, bir mutfak arkadaşlar, ayrı mutfak ve bir oda var. Toplam 240 metrekare, 173 metrekare neti var arkadaşlar. Balkonlar hariç. Evet, Kaptan Gayrimenkul'le burayı da görmüş olduk. Bu dairemizde köşe bir daire arkadaşlar. Tam ön cephe ve yan cepheye bakıyor. Harika konumda. İsterseniz böyle devam ediyoruz. Evet, merdivenimizde yukarı çıkıyoruz. Kaptan Gayrimenkul aracılığıyla Evet. Şöyle kameraman arkadaşımız tam burada durursa ben şuradan konuşayım bir de. Şöyle bir de farklılık olsun arkadaşlar. Evet. Kaptan Gayrimenkul'de bu dairemiz arkadaşlar 2 artı 2 görmüş olduğunuz 240 metrekare bu dairemiz Kaptan Gayrimenkul aracılığıyla tam yetkiyle satılık. Sahibinden.com, Hepsi Emlak, Emlakjet'te bu dairemizle ilgili detaylı fotoğraflara, bilgilere ulaşabilirsiniz. Dilerseniz 0266 373 00 05'ten derhal bizi arayabilir. Bu evi hemen satın alabilirsiniz ve isterseniz bir saat sonra bu eve taşınabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz.